Evet arkadaşlar, türevi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü konumuz ortalama değer teoremi ve rolle teoremi ile ilgili konular olacak. Aslında çok basit ama konuya geçmeden önce hemen size önceki öğrendiğimiz bilgileri hatırlatmak istiyorum. Arkadaşlar bunlar önemli. Benim hatırlatacağım bilgiler sizlere soru çözdürecek bilgilerdir. Şimdi şöyle bir grafiğimiz olsun. Burada K noktası olsun. Burada da M noktası olsun. Şurası kapalı, burası açık olsun. Şimdi gençler, K noktasında limiti var mıdır? Soruyorum. Sana diyor ki bu bir fx fonksiyonu. Limiti var mıdır? Şimdi gençler, uç noktalarda sağ varsa sağ limitine eşittir. Sol varsa sol limitine eşittir. O yüzden biz burada diyeceğiz ki x k'ya giderken fx'in limiti, bakın k'ya sağdan yaklaştığımızda var değil mi? K'ya sağdan yaklaşırkenki limitine eşittir. Yani limiti vardır. Hatta ben şuna ne diyeyim arkadaşlar? Buna C diyeyim. Tamam mı? Neye eşittir? C'ye. Peki burada F K neye eşittir? Görüntüsü C'ye eşittir. Yani arkadaşlarım diyeceğiz ki K noktasında limiti vardır. C'ye eşittir. Aynı zamanda K noktasındaki limiti şöyle diyelim fx K'daki görüntüsüne eşit olduğu için x eşittir K'da süreklidir. Buradan bunu anladık. Bakın bu önemli detaydı. Şimdi gelelim M noktasına. M noktasında limiti var mıdır? Aynı mantıkla hareket ediyorum. M'ye giderken fx'in limiti bakın soldan yaklaştığımda var. Hatta şuna da D diyelim arkadaşlar. Soldaki limitine eşittir. O da D'ye eşit. Peki burada M noktasındaki görüntüsü nedir? Görüntüsü yok değil mi arkadaşlar? Yok. O zaman diyeceğiz ki x eşittir M'de limiti var. Görüntüsü olmadığı için sürekli değildir ya da süreksizdir. Buradan bunu bir hatırlayalım. Şimdi gelelim bu uç noktalardaki türev ifadesine. Arkadaşlarım K noktasına bakıyorum. Tamam, K noktasında sürekli mi? Sürekli. Neden? Az önce yaptık. Limiti var. K'daki görüntüsü var. Yani içi dolu olduğunda sürekli olduğunu söyledik. Peki K noktasında türevi var mıdır? Şöyle düşün. Burada böyle eğim çizebilirsin. Bu şekilde eğim çizebilirsin. Böyle, böyle, böyle. Birden fazla eğim olduğu için K noktasında Türev yoktur. Bak sürekli fakat türev yok. Birden fazla eğim var. Peki ne, ne var arkadaşlar? Sağdan türevi vardır. O da şudur. Sağdan türevine baktığımda şöyle bir tane siyah eğim çizersin. Sağdan türevi vardır. Fakat uç noktada birden fazla eğim olduğundan K noktasında türevi yoktur deriz. Şimdi gelelim M noktasına. E, M noktası zaten süreksiz. Süreksiz olduğu için burada f türev M yoktur diyeceğiz. Bakın bu detaylar önemliydi gençler. Umarım burayı kaçırmadınız. Şimdi gelelim konumuza arkadaşlar. Tanım çok önemli dedik. Tanıma dikkat ediyoruz. Fx fonksiyonu A B kapalı aralığında sürekli. Şimdi dikkat et. Uçları kapalı olduğunda elimizde şöyle bir fonksiyon var. Bu fonksiyon A B kapalı aralığında sürekli değil midir? Uçları dahilse A B noktalarında da sürekli olduğunu burada anlatmıştık. Umarım kaçırmadın arkadaşım. Şimdi devam edelim. A B kapalı aralığında sürekli, A B açık aralığında türevli olsun. Neden A B açık aralık demiş? Yani A'yı B'yi dahil etmemiş. Çünkü sınırlarda türev yok. Tamam mı arkadaşım? Yani f türev A yok, f türev B yok. O yüzden açık aralık demiş. Tanımlara dikkat ediyoruz. Şurayı tekrar edeceğim. Fx fonksiyonu A B kapalı aralığında sürekli, A B açık aralığında türevli olsun. Şimdi gelelim şuna. Arkadaşlar A noktası burada, B noktası burada. Bu, bunu böyle çizmiş. Burada bir tane üçgen oluşturuyoruz. Hani şunun eğimini bulmak istediğimizde ne yapıyorduk arkadaşlar? Şuradaki açının tanjantını alıyorduk. Peki B'nin görüntüsü F B, A'nın görüntüsü F A. Burası ne olur? F B eksi F A. Peki burası ne olur arkadaşlarım? B eksi A. Buradaki şuradaki maviydi başlangıçta verilen. Şöyle gösterelim. Mavi doğrunun eğimi nedir arkadaşlarım? F B eksi F A bölü B eksi A'dır. Yani tanjantıdır. İşte sana diyor ki A B kapalı aralığında sürekli bir fonksiyonda diyor. Bu A B uç noktalardaki oradaki eğimi eşit en az bir nokta vardır diyor. Bakın buradaki eğimle aynı en az bir nokta vardır. Mesela şu, şuna paralel olduğunu görüyorsun değil mi? İşte şuradaki C noktasının eğimi buradaki mavi doğru parçasının eğimine eşittir. Ve bu yüzden diyor ki F türev C diyor bu eğime eşittir diyor.
Bakın burada bir tane vardı. Aşağıya baktığımda mavi doğruya paralel bir, iki, üç tane nokta var. O zaman burada diyeceğiz ki f türev C bir eşittir f türev C iki eşittir f türev C üç. O da neye eşittir? Şöyle mavi doğru parçasının eğimi. Burası F B eksi F A. Burası da B eksi A'dır. Şimdi yazıyorum F B eksi F A, B eksi A'dır. Mantık bu arkadaşlar. Sınırları birleştiriyoruz ve bu doğru parçasının eğimine eşit olan noktayı bulmaya çalışıyoruz. Ve diyor ki en az bir nokta vardır diyor. Böyle olduğunda bir tane, böyle olursa üç tane. Peki size bir tane yorum sorusu. Elimizde şöyle doğrusal bir grafik var. Uçları kapalı ve A B aralığı diyorum. Zaten A B aralığındaki fonksiyon doğrusal, düz bir çizgi. Buradaki eğimi bulmak istiyorsak bu doğrunun kendisini almayacak mıyız? O zaman arkadaşlarım buradaki eğim nedir? Şunun görüntüsüne F B diyelim. Burası da F A. İşte F B eksi F A bölü B eksi A'dır eğimi. İşte bu eğime sahip kaç tane nokta vardır diyorsa A B aralığında, bak bu noktada aynı doğru var. Bu doğru aynı zamanda e, fonksiyonun teğetidir. Buraya baktığımda burası var. Burası var. Burası var. Burası var. O zaman arkadaşlarım diyeceğiz ki A B kapalı aralığındaki bütün noktalar için, yani bütün noktalar buradaki eğime eşittir. Bitti. Şimdi mantık ne? Sınırları birleştirdiğimiz doğru parçasının eğimiyle aynı olan A B kapalı aralığında kaç tane nokta vardır sorusunun cevabını arıyoruz. Şimdi geldik örnek bire. Fonksiyonun şuradaki tanım kümesine bakacağız arkadaşlar. sıfır üç kapalı aralığında fx fonksiyonun tanım kümesinde ortalama değer teoremini sağlayan gerçel sayı kaçtır demiş. Şimdi arkadaşlarım yaptığımız iş şu. Gelin biz bunun bir grafiğini çizelim, bir mantığından bahsedelim tekrar. Bunu sıfıra eşitlediğimde x eksenini sıfır ve iki noktasında kesiyor. Yani fonksiyonun grafiği bu şekilde mi arkadaşlar? Bana ne diyor? sıfır üç aralığında. sıfır burası, üç de şurası. Kapalı aralık dediği için bizim grafiğimiz işte bu kırmızıdır arkadaşlar. Maviyi sil.
Evet, fonksiyonumuzu çizdik. Ve sana diyor ki tanım kümesinde ortalama değer teoremini sağlayan gerçek sayı nedir? sıfır ile üçü birleştiriyorum arkadaşlar. Bak sıfır ile üçü birleştirdim. Ve buradaki eğimini bulacağım. Mavi üçgenime bakın. Şurası üçtür. Şurası nedir? Onu bulmamız lazım, görüntüsünü. X yerine üç yazıyorum. üçün karesi iki çarpı üç. dokuz eksi altıdan üç. Burası da üçmüş arkadaşlar. İşte buradaki üçgenin eğimi üç bölü üçten ne geldi? bir. Ve sana diyor ki bu eğime sahip noktayı bul diyor. Arkadaşlarım bak aynı şekilde şöyle paralel çizersem böyle olmaz mı? İşte o nokta buradaki noktadır. Ve ben bu noktaya C diyorum. C noktasındaki türevi aslında buradaki benim sonraki çizdiğim doğrunun eğimidir. O yüzden f türev c eşittir diyorum. Ve eğim neydi? bir. Arkadaşlarım fx'in türevi iki x eksi ikidir. Ve ben x yerine c yazacağım. iki c eksi iki, bire eşitlediğimde c üç bölü iki olur. İşte bu nokta üç bölü ikidir diyor arkadaşlar. Şimdi ben biraz daha şekil olarak anlattım ki kalıcı olsun. Kısa çözümü şöyle. F türev c eşittir f üç eksi f sıfır bölü üç eksi sıfırdır. Bak sıfır ile üç alıyorum tanım kümesinde. Olay bu arkadaşlar. İşte şu iki noktayı birleştirdiğimdeki çizdiğim doğrunun eğimiyle aynı olan en az bir nokta vardır. O noktada buradaki nokta dedim. C noktasındaki türevi e, bu noktadaki eğimidir. O yüzden C'nin türevini eşitledim. Geldik buna. Bakın tanım kümesi için ne demiş? bir iki kapalı aralığı. Fx eşittir x kare fonksiyonu veriliyor. Bu fonksiyon ortalama değer teoremini sağlayan bir iki aralığındaki c gerçel sayısı nedir demiş. Arkadaşlarım o zaman şöyle diyelim mi? F türev c eşittir f iki eksi f bir bölü iki eksi birdir. E, f iki nedir? ikinin karesinden dört. F bir birin karesinden bir. Buradan üç mü geldi? Peki türevi nedir bunun? iki x'tir. Ve x yerine c yazdığımda iki c olur. Bak buraya c yazıyorum. Bu üçe eşitmiş. C'yi üç bölü iki buluruz. Peki mantıken grafikçe bir bakalım. Arkadaşlarım bir iki kapalı aralığı diyor. Şimdi dikkat et. Ben burada x kare grafiğini çiziyorum.
x bir için şurası nedir arkadaşlarım? birdir. Kapalı. Kapalı dediği için içi dolu. x iki için şöyle biraz daha uzatalım. x iki için ikinin karesinden dört geldi. Şimdi arkadaşlarım benim grafiğim hangi grafik olacak o zaman? Siyahla çizdiğim grafik. Çünkü bu aralıkta. Kırmızıyı sildim, bir de şurayı sileyim. Ve bir ile iki arasını birleştiriyorum. Kiriş gibi olacak da benim çizimim biraz düzgün olmadığından. Hatta şurayı tekrar çizeyim arkadaşlarım. Böyle. İşte bu pembe doğru parçasının eğimi neyse bu eğime sahip bir tane nokta vardır. O da şudur. Bak bununla bu paralel olacak. Şu noktadır. İşte C noktasındaki türevi pembe doğru parçasının eğimidir. E, onu bulmak istiyorsak şu işlemi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Bitti. Mantıken bu. Şimdi rolle teoremine bakalım arkadaşlar. Az önce ortalama değer teoreminde verilen A B kapalı aralığında uç noktalarda görüntülerin farklı olduğunu gösterdik arkadaşlar. Ya da buradaki teoremde farklı olduğunu görüyoruz. Rolle teoreminde ise bu sınırla arkadaşlar görüntüleri aynı. Yani A'daki görüntüsü F A, B'deki görüntüsü F B. Bunlar birbirine eşit olduğunda F türev C sıfır eşitliğini sağlayan en az bir C gerçel sayısı vardır diyor. Yani A B kapalı aralığındaki en az bir noktada türev sıfırdır diyor. Eğim buradaki x eksenine e, paralel olduğu için sıfır oluyor arkadaşlar. Şimdi burada bir tane gösterilmiş. Böyle düşündüğümüzde buradaki grafiğe bakalım. X eksenine paralel teğetlerimize bakın. İşte bu noktalarda türev sıfırdır diyor. Neden? X eksenine paralel buradaki eğimler. X ekseniyle yaptığı açı sıfırdır. E, tanjant sıfır da sıfırdır. Eğim sıfır olur. Peki şöyle bir grafik olsaydı elimizde yine sabit olarak düşüneceğim. E, sabit fonksiyona baktığımda A, B arkadaşlarım burada F A eşittir F B'dir. Ve şuradaki noktanın eğimi nedir arkadaşlar? Doğrunun kendisidir. Buradaki noktanın eğimi doğrunun kendisidir. Buradaki noktanın eğimi doğrunun kendisidir. Sabit fonksiyon olarak düşünürsek A B aralığındaki bütün noktalarda ya da şöyle diyelim A B. Çünkü sınırları almayacağız arkadaşlar. Sınırlarda türev yoktu. A B açık aralığındaki bütün noktalarda eğim sıfır olacaktır.
Arkadaşlar fonksiyonumuzun tanım aralığı burası. Fx fonksiyonun rolle teoremini sağlayan sıfır iki açık aralığındaki c gerçel sayısının eşitini bulunuz demiş. E, rolle teoreminde neyi arıyoruz arkadaşlar? Türevinin sıfır olduğu noktayı. Türevini aldığımda iki x eksi iki gelir. X yerine c yazarsam iki c eksi iki yazmana da gerek yok. sıfır eşitlediğimizde c bir olur. bir bu aralıkta mı? Evet. Demek ki bir noktasında türevi sıfırmış. Şimdi buraya bakın arkadaşlar. Fonksiyon sıfır bir kapalı aralığından r'ye gidiyor. Fx fonksiyonu veriliyor. Bu fonksiyon için rolle teoremini sağlayan sıfır bir açık aralığındaki c gerçel sayısı nedir demiş. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Türevinin sıfır olduğu noktaları bulacağım. Türevinin sıfır olduğu, önce türevini alalım da ondan sonra devam edelim. Türevini aldım, sıfıra eşitledim. Çarpanlara ayrılmıyor. Deltasına bakalım. Arkadaşlar A üç, B eksi on iki, C beştir. Delta B kare eksi dört A C idi. Eksi on ikinin karesi A'mız üç, C'miz beş, yüz kırk dört eksi yirmi çarpı üçten altmış, cevap seksen dört. Böyle olduğunda biz köklerini nasıl buluyorduk arkadaşlar? Şöyle yazalım. X bir iki, eksi b eksi artı kök delta bölü iki a şeklinde. Burada x biri bulalım. B'miz eksi on iki, eksi b dediği için on iki, eksi kök seksen dört bölü a da üç, iki kere üç altı. Diğeri ise on iki artı kök seksen dört bölü altıdır. Şimdi x bire baktığımda on iki bölü altıdan iki kök seksen dört bölü altı gelir. X iki ise on iki bölü altıdan iki kök seksen dört bölü altı gelir. Arkadaşlarım bir, sıfır ile bir aralığında dediği için bu x ikiye bakın ikiden büyük değil mi? Bunu alamayız. Şuna baktığımızda mesela şöyle düşün. Kök seksen bir nedir? dokuzdur. Burası dokuz bölü altıdan büyük. Şöyle düşün. dokuz bölü altı nedir? üçe bölü iki, üçe bölü üç yani bir buçuk. bir buçuktan büyük bir ifade. ikiden bir buçuğu çıkar, bir buçuk olsa bile sıfır virgül beş olacak. Yani şu aralıkta olacak arkadaşlar. O yüzden bu aralıkta olan C noktamız iki eksi kök seksen dört bölü altıdır. Öyle bırak, kök seksen dördü istersen çıkar. Örnek beşe bakalım. Fx fonksiyonunun eksi bir bir aralığında rolle teoremini sağlayan C gerçel sayısı değerlerin çarpımı nedir demiş. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Türevini sıfır eşitliyoruz. O zaman hani C diyor ya, gel bunu şöyle yaz. F türev C sıfır. Türevini aldığımda üç x kare eksi bir gelir.
X yerine c yazalım. üç c kare eksi bir sıfır, c kare bir bölü üç. Karekökünü aldığımda c'miz bir bölü kök üç ve eksi bir bölü kök üç olur. Burada c bir ile c ikinin çarpımı öyle diyelim. bir bölü kök üç çarpı eksi bir bölü kök üçten eksi bir bölü üç olur arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, bu derste şunları gördük. Ortalama değer teoreminde bu uç noktalarda, yani sınırlarda fonksiyonun görüntüleri farklı olduğunda şöyle bir doğru parçamızı çizdik, birleştirdik. İşte bu doğru parçasının eğimine, eğimiyle aynı olan A B aralığında en az bir nokta vardır. Bunu gördük. Rolle teoreminde ise arkadaşlar sınırlarda görüntüler birbirine eşitse A B aralığında en az bir noktada türevinin sıfır olabileceğini gördük. İşte bunları gördük. Farklı bir şey yoktu arkadaşlar. Umarım açıklayıcı, faydalı olmuştur. Soru çözümünde görüşürüz.